Şimdi size ekibi tanıtıyorum. Burada Saygın var.
Ya saygı taşıyor ekibime.
Azra kendisini dağıtıyor şu an. Burada Zeynep var. Burada Azra var. Rıdvan sen de el salla. Burada Bünyamin var. Bir dakika şimdi yaklaşık. Ay yok, Eyüp bu.
Adamı göstermedi.
Abi çağırsana.
El sallayın.
Abi.
Evet. Mükemmel bir ekip.
Ayaz geceler dileğiyle her yanını sardı.
Olabilir, birleştiririm ben videoları.
İntegrali bitirdin mi?
Yok daha.
Belirtili bitirdim. Belirli bitti. Hepsi mi bitti?
Böyle bütün harbi gittiğin yemek bizi böyle çekecek. Çekecek misin?
Gide gidiyorum size gel.
Öyle yani. Hadi Apotemi'yi yorumlayalım, evet.
Daha girmedim.
Al Azra başla. TYT'yi yorumlayalım.
Ben yorumlamak istiyorum. Bence matematik hepsinden kolaydı. Türkçe ortaydı. Sosyal zordu.
Bu arada kitaplık gelmiş.
Bence fen de biraz zordu. Ama matematiğe sürem yetmedi benim. Yoksa matematik kolaydı.
Ama bu sefer bir kelimeyle yapalım.
Sıra sizde.
Çevik yapalım o zaman.
Sıra sizde, yorumlayın. Kendinize.
Sınav, ders, boş iş beyler.
Aa, şey yapalım.
Oturun gidin ticaret yapın.
Aa, onu çekelim.
Apotemi boş ver. Gidin ticaret yapın. Açık ve net değil. Al kanka.
Beyler Apotemi zor diyenlere gelsin. Apotemi bu arada kolaydı.
Evet,
Anlaşılır bir dili vardı bence.
Abi çok iyi ya.
Hangisi TYT mi?
10 binde bu arada bence şey yapalım.
Matematik de kolaydı bu arada. Öyle zor falan değil.
10 binde bedava özel ders.
Türkçe de gayet anlaşılır ve kısaydı bence Türkçesi.
Teşekkürler.
Uzundu ama kısa sürede bitiyordu yani. Tek seferde anlaşılabilen bir Türkçeydi.
Harbi kısa sürede bitirilir ama bazı birbirine sorularını
Buradan
Sana güneş geliyor da rahatsız olursan kapatayım.
Dışında 50 dakikalık falan.
Güneşi kapat.
Apotemi.
Apotemi mi? Bunlar boş iş ya. Abi gidiyorsun, tamam mı? Kupon oynuyorsun. Parayı vuruyorsun, çıkıp gidiyorsun bir kere. Bitti bu kadar abi.
Apotemi bence iyi sınavdı.
Bence çok kaliteliydi değil mi?
Evet ama feni çok zordu.
Ama Tam ÖSYM gibiydi bence.
Bence feni inanılmaz zordu yani. Evet kaliteliydi ama iyiydi yani. Sorular iyiydi.
Netlerimizi de söyleriz sonra.
Evet. Apotemi'den sonra netlerimizi çekelim.
Kaç bekliyorsun?
Tahmin, ne kadar tahmin edeyim, ne kadar geldi?
Ben mi?
Onu da görelim.
Valla bir 15 alırsam iyi ya.
15. Dilara?
Ya bilmiyorum, fenden emin değilim. O zaten 10 tane soru işaretledim oradan yani ne gelir?
Bu arada şaka yaptım ha.
Kaç bekliyorsun?
Kaç bekliyoruz?
Zeynep'e atladın.
Aylık 10 bin dolar gelir bekliyorum.
Kanka.
10 bin, minimum 10 bin dolar.
TYT.
Apotem'den mi? 75 falan.
Abi rahat olacaksınız ya.
Relax olacağım baba.
İddiasına girelim mi?
Oğlum matematiği yetiştiremedim diyorum. 10 tane
Ben bu arada Türkçem bok gibi gelmezse 75-80 yapmışımdır rahat.
Benimki de 70 kesin de ne kadar üstü bilmiyorum.
Bence benimki 60.
Çok düşük abi bu notlar ya.
80 de olabilir bu arada. 80 80 üstü de olabilir bu arada.
70 üstü Sınava 70 üstü
Oğlum
Şey gelmiş.
TYT kötü geçti.
Yatmayalım.
Tamam mı? TYT kötü geçti. Yani yaklaşık olarak 65 falan gelecek, 70 gelecek. Ama AYT'de 40 yaparsam geçerim bir 5-6 kişiyi galiba. 40-45 gelir.
Ama bir şey diyeyim mi? AYT çok zormuş.
Evet, AYT matematik
Hayır oğlum tam zor da herkes de zor yani. Bir tek bana değil ki.
Herkes 6 tane 8 tane falan işaretlemiş. 40 yapamaz.
Ama mezun
Matematik yapamaz.
Ya 30 falan yapman lazım.
Biyoloji yapar bu arada.
30 falan yapamam yok.
Evet.
Ama 20 civarı yaparım fen.
Ben de feni 20 yaparım.
Oğlum ben matematik yapabileceğim mi acaba merak
Dükkanı varmış.
Matematikte bilmiyorum ya.
Bayramda
Bence bir 15-20 yaparız.
Gidip tıraş olak ya.
12 tane matematik yapmışım.
Çevirsene ama ben gerçeğini söyleyeyim.
Eyüp tabii Tuncel kolonyası var ya.
30 ile 35 arası.
Yok. Harbi bak anlatayım.
Ya bak reklam yapma şunu.
Reklam değil oğlum. Eyüp.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Şimdi ben seni vursam yeri değil mi? Ben burada konuşurken ne yapıyorsun sen?
Bir şey diyeceğim, biz neyi planlıyoruz biliyor musun? Ben söyleyeyim mi?
Ya ben söylemedim ama.
Tamam söyle konuş. Saygın.
Türkçe çok güzel geçti. Fen de iyiydi ama
İçine ata ata ne hale düştün, tuta tuta çatlayacaksın be adam. Çekime hadi hadi söyle de kurtul bundan, kura kura kurudum be adam. İçine ata ata ne hale düştün, tuta tuta çatlayacaksın.
Tamam video bu kadardı.
Ben onu içtim.
Hayır sen bunu içtin.
Hayır ben onu içtim.
Sen bunu içtin. Ben onu oraya koydum sonra içtim. Hayır ben...
Ya Dilara karıştırdın ya.
Tamam olur.
Sen benimle alakalı bir şey söyledin, gel buraya.
Harbiden ne kadar
Saçımın gerçekten bütün kırıkları belli oluyor şu an.
Benim de bu arada bak.
Kirpiklerim bembeyaz çıkıyor.
Yaparım bu arada, hiç çekinmem.
Saklambaç oynayalım mı? Videodasın. Saygın Instagram'a şu an post çıkarmaya çalışıyor.
Baksana abi.
Ayca mənə bir dəfə bax bax, sır dəli oluram mən. Deyəsən nə yandır yağ yağ eləsən sən mənə
Oğlum bak yapmayın şunu.
Ay, ay ben bayağı esmer çıkıyorum şu an.
Esmersin çünkü. <laughs> Esmer olduğu
Hayır ama şu an baksana bronzum yani ben Brezilyalı gibiyim.
Muhammed'e benziyorum Bakayım ya. Yüzüm niye yamuk çıkıyor yani çevirince?
Ben bir fotoğraf.